Anne sahur hazırlıyor. Ya önüne iki yumurta kırıp ona böyle basit bir şey hazırlamak da istemedim. Dolapta araştırıyorum bir şey. Çemen buldum. Çemenli yumurta yaptım. Bol bol koydum, yumurta bildiğin turuncu oldu. Annemi uyandırdım. Annem geldi. Otur. Mutlu mutlu etrafa bakıyor. Çemenli yumurtaya baktı. Sonra bana baktı. Bir şey demeden yedi ve kalktı. O gün gerçekten çok mutluydum. Ama yıllar sonra ben şunu fark ettim. O dönemler annemde reflü vardı ki hala var. Artık bende de var. Ve çemen dediğiniz şey reflünün en büyük düşmanı. Çemen yediğin an miden zehire dönüyor. Aşırı derecede yanıyor, yaşayamayacak duruma geliyor. Ve çemen ekstradan zaten aşırı susatan bir şey. Yıllar sonra anneme sordum, anne neden yedin dedim. Oğlum hevesin kırılmasın, hazırlamışsın o kadar dedi. Ama hayatımda tuttuğum en zor oruç. Bir yandan susuzluktan öleceğim, bir yandan midem fokur fokur kaynıyordu dedi. Anaya bak. Anam! Bundan üç dört hafta önce ben çok hastaydım. dokuz on gün geçti, iyileşemedim. Dedim ki en son bir hastaneye gideyim. Gittim acile, doktora durumumu anlattım. Şu an dedi çok kötü görünüyorsun. Önce sana serum verelim, ondan sonra muayeneye başlayalım. Biraz kendini topla dedi. Neyse serumu yedim, gittim doktorun yanına. Muayeneye aldı beni, tekrar durumu anlattım. Hım tamam dedi. Geldi böyle bademciğime bakıyor. Dokunuyor. Ne bileyim inceleyip hissetmeye çalışıyor. Ama görseniz sanki bademciği ilk bulan adam. O kadar ki doktorluk kesiyor bana. Şimdi dedi aç bakalım ağzını. Sanki karşısındaki çocuk dört yaşında. Eee yaptım falan, bademciğime bak. İyi iyi dedi, hastalık bademciğine vurma. Bademciğinde büyüme de görünmüyor dedi. Herhangi bir iltihap da görünmüyor dedi. Bir iki güne toparlarsın. Arkadaşımla gitmiştim. Arkadaşım doktorun bu cümlesinden sonra dışarı kahkaha atarak çıktı. Ben de dedim doktora iyi Allah'ım süper ya. Yaşasın, bademciğimin durumu iyi. Sorun yok gibi geliyor değil mi size? Oğlum benim bademciğim yok. Bademciğimi yedi yaşında aldırdım. Nasıl bir doktoru hem dokunarak hem gözüyle görerek bademciğin olmadığını anlamaz ya. Bir de yüz kırk T L para aldılar. Allah bilir seruma da çeşme suyu koymuş.